Montaj teknikleri kullanılarak oluşturulmuştur. Çekimlerde veya kurguda hata bulmak imkansıza yakındır.
Achtung Baby! Folgende Sendung ist mit den Noten, Montage, Techniken aufgebaut. Bei diesen Aufnahmen oder Aufbau können kaum Fehler gefunden werden. Ich liebe dich!
Sürekli karnım ağrıyor videosunun altına gelmiş bu kötü yorumlar. Your date's favorite az ye orospu demiş bana.
Beni kandırmak göt ister.
Bende de o göt var.
Yallah cinler yallah. Çin çık çin çık çin çık.
Beni dinle, beni, beni, beni. Ben buraya geleli... Kes! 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 Kes!
Londra Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünden bir ekip mumyayı birçok kez bilgisayarlı tomografiden geçirdi. Bu yolla mumyanın ses yolu yeniden oluşturuldu. Hasar görmüş olan damak ve dil yapısının birebir kopyası yapıldı. Daha sonra da bu modeller elektronik gırtlak ve hoparlöre bağlandı ve rahibin sesi taklit edildi. Çıkan ses...
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Herkes buraya baksın. Fotoğraf çekeceğim.
Gel gel maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya? Adamı siksinler, böyle bir şey yok.
Reis.
Denize dökerek hipotermiden ölüsüz.
Götünüz donar lan.
Hipoterminin bizim dilimizdeki adı götüz donar, götüz.
Oğlum, Deli mi öptü lan sizi?
Donarak ölüsüz.
Ha?
Oğlum Konya'da bir şeysiz.
Ha?
Sizi daha denize dökmeye bile gerek yok. Abi sülük yolu yeter lan size.
Siz oğlum manyak mısınız oğlum siz?
Ondan sonra bizim balıkçılar
Allah Allah! Ye baba ye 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 ye. Allah belanı vermesin seni.
Bu Tuğçe Esma Yağmur Mücahit Şule Mercan Fatih Yaşar Zehra.
Kimin kocası bu? Bu benim kocam.
Senin ananı avradını.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Kebap, ayran, lahmacun, mumbar, saçta kavurma, kuzu tandır. Künefe, helva,
Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir sanal gerçeklik oyunuyla beraber.
Gelmezsen sik beni, sik beni kendime getir. Buna ihtiyacım.
Hadi atla lan!
Arabanı tararım, akıllara zararım. Killi Hakan'a selam olsun.
Saçmalama, pavyona gidilir mi? Daha yaşın küçük senin. Yaşın küçük, pavyona gidemezsin.
Gideceğim.
Gidemezsin. Oğlum ora pavyon pavyon.
Pavyona gitmek istiyorum.
EA Sports. It's in the game.
It's not bad. How about this? EA Sports.
Başlattım.
İyi ki doğdun Ahmet. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ahmet.
Ayo, International School Check.
Hola, soy de México.
Привіт, ми з України.
Szia, magyar vagyok. Oi, sou brasileira.
السلام عليكم، أنا جاي من المغرب.
Hola, soy cubana. Bonjour, je suis française.
Hi, I'm from the UK.
Media. Hallo, ik ben Nederlands. Ciao, sono italiana.
Anneni sikerim.
Hi, I'm from the US.
Hola, soy española.
Çin'deki koronavirüsü yarasa çorbasından bulaşmış diyorlar. Ulan geri zekalılar. Eğer ki yarasaydı biz içerdik. Demek ki yaramıyor.
Ne biçim kalecisin sen be?
Bir ara gaz önce bir.
Ver gazını. Bas gaza.
Basalım hocam.
Bas.